Sevgili dostlar, şu an Çorum İskilip merkezdeyiz. Eski tarihi çarşıdayız. İlk durağımız Semerci. Semerci Recep amcanın dükkanındayız. Kendisi şu an yok. Dükkanı da açık bırakmış. Biz de o yokken tanıtımını yapalım. Küçük bir minyatür semer. İskilip yöresel ürünler pazarındayız. Burada turşu satan bir teyzem var. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz.
Burası eski bir çarşı. Öyle değil mi?
Ayakkabıcılar Çarşısı, evet. Eski Ayakkabıcılar Çarşısı değil, şimdi yöresel ürünler çarşısı oldu.
İskilip'in turşusu meşhur mu?
Meşhur, evet. İskilip'in turşu. Coğrafi işaret almış turşularımız. Sirkelerimiz, alıç sirkemiz var, elma sirkemiz var, üzüm sirkemiz, turşularımız, pancar, acur, biber, fasulye, kornişon. Her çeşit turşularımız mevcuttur.
Teyzem bunlar ne?
Bunlar çam kozalağı pekmezi. Bunlar çam kozalağı şurubu. Doğal ateş odununda olmuş, kaynamış şuruplarımız, pekmezlerimiz.
Burası da hediyelik eşyalar satan bir yer. Selamünaleyküm. Teyzem kolay gelsin.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
İyiyiz biz de. Dedik bir Çorum'a gelelim.
Allah iyilik versin. Evet.
Çorum'un İskilip dolmasını yiyelim. Onu da dün yedik.
Afiyet olsun. Nasıl, beğendiniz mi İskilip dolmasını?
Merak ediyorduk. Çok güzel gerçekten. Bugün de dedik çarşıyı gezelim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Burada hediyelik eşyalar görüyorum.
Buyurun. Evet, hediyelik eşyalar, ahşap oymalar, su kabağı süslemeleri. Bunları benim eşim yapıyor. Kendisi hastanede memur. Hobi olarak bunları yapıyor. Ben de eşimin ürünlerini reklam yani gösteriyorum. Satış yapıyorum. Bu şekilde.
Elinize emeğinize sağlık. Çok güzel.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Burası da bin bir çeşit hediyelik eşyalar mevcut.
Evet.
Bu oymalar kendi yaptığı ürünler. Oymalar yapımında hiç el emeği, evet.
Bunlar el emeği.
Hiçbir makine kullanılmadan el bıçaklarıyla yapılan ürünlerimiz. Bunları kendisi hobi olarak yapıyor.
Bunlar da el örmesi mi? Sepetler.
Evet, İskilip sepeti fındıktan yapılıyor. İşçilikte bayağı, İskilip'te bayağı bir yaygın. Büyüklü küçüklü elma koymak için meyve sepeti, ekmek sepeti, daha büyük sepetler içeride de mevcut.
Sepetçilik bizim Çamlıdere'de de yaparlardı eskiden.
Evet.
Dedelerimiz.
Aha.
Bizim Çukurören'de.
Evet.
İstanbul'da, Eskişehir'de oralardan oralara gidip sepet örerlermişti.
Aynen. Aha. Evet. İskilip'te de yaygın.
Sepetçilik bizim de ata mesleği.
Aynen, aynen.
İskilip'te de var.
Ha, İskilip'te de.
Burası da ormanlık alan.
Evet, fındık ağacından yapılıyor. Sepet ustalarımız var yani yaşayan, öğren bu işleri.
Yine mesleğe devam ettiriyorlar.
Devam ettiriyorlar.
Eski bir unutulmaya yüz tutmuş.
Evet, İskilip'te de devam unutulmaya yüz tutmuş mesleklerden.
Sağ olsunlar.
Evet. İskilip el yapımı kaşığı, kanımız var, oyuncak. Beşiklerimiz var, sepetlerimiz var gene. Tokmaklı kanımız var. İskilip özgü coğrafi işaretli bir ürünümüz bu da. Şöyle, İskilip'te yapılıyor sadece. Çocukların oynaması için.
Bu İskilip'e özgü bir oyuncak mı?
Eskiden bunu, evet, İskilip özgü coğrafi işaretli bir ürünümüz. İskilip tokmaklı kanı diye geçiyor. Bunu çocukların oynasın diye eline verilir. İpinden çekerler çocuklar. Kanının sesi uzaklaştığı zaman çocuğu aramaya gideriz. Çocuk kaybolmasın diye. Sesiyle çocuğun takip ederiz. Ne kadar uzağa gitti, nasıl yaptı diye. Bu öyle bir özelliği var.
Çok güzel düşünülmüş.
Evet.
Çocuklar da bu nedenle kaybolmaz.
Aynen kaybolmuyor çocuklar.
Ses yaptığı için.
Ses uzaklaştıkça çocuğun uzaklaştığını anlıyoruz. Hemen gelip kontrol ediliyor. İskilip tokmaklı kanımız bu coğrafi işaretli.
Abicim görüşmek üzere.
Görüşürüz. Ayağınıza sağlık.
Sağ olasın.
Tekrar bekleriz. Hoş geldiniz.
Selamünaleyküm. Gezen adam hoş geldiniz.
Aleyküm selam. Hoş bulduk.
Ayaklarınıza sağlık.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bak
Küçük hanımlar
Hoş geldin.
konuşabilirsiniz.
hoş bulduk.
Merhaba debi.
Yaş kaç senin?
Ne?
Yaş kaç?
Yaşın kaç? Biraz utangaç.
Baba bilmiyorum.
Dur.
Buralı mısın sen? Çorum. İskilip. Nere? Köy.
Kavak.
Köy? Kavak mı?
Kavak.
Maşallah. Nasılsınız abi? Nasıl gidiyor?
Çok şükür sizleri sormalı. Biz de gezmeye geldik. Biz de yabancısıyız, misafiriz.
Benim misafirim, ben buradayım. 5 yıldır burada yaşıyorum. Arkadaşım da misafir olarak gezmeye geldi.
Evet.
Maşallah.
Sizler de iyisiniz.
Biz de gezmeye geldik. Tabii ki misafir ettiler. Sağ olsunlar. Selamun aleyküm.
Aleykümselam kardeşim.
Ustam kolay gelsin.
Sağ ol, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
İskilip'e özel mi bu ekmek?
İskilip özel. Katkısız odun ekmeği bu. Bu yörede bu çıkıyor.
Her yerde bu ekmeği bulabiliriz İskilip'te.
Tabii her yerde, İskilip'te her yerde bulabilirsin.
Başka yerde bulamayız ama.
Tabii. Başka yerde bulamazsın. Başka yerde öbür uzun ekmeklerden bulursunuz. Tadına bakmak isterseniz buyurun.
Bu fırında yapılıyor. Sağ olasın ustam. Ustam hayırlı işler. Görüşmek üzere.
Sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Sağ olasın.
Tekrar bekleriz, buyurun.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Hoş bulduk.
Bizim gördüğünüz gibi küçük bir dükkanımız var. 8 yıldır ürettiğimiz ürünlerimizi, ev ürünlerini satıyoruz.
Burada el yapımı.
Hanım eli dedikleri, hanımın elinin değdiği her şey doğal zaten.
Doğal.
Evde yaptığımız, mutfakta kullandığımız ürünleri dükkanlarımıza taşıdık.
Doğal, sağlıklı.
Bütün ürünlerimiz çoğunluğu köyümüzden, kendi bahçelerimizden, coğrafi işaretli ürünlerimiz de var. Turşu, keşkek, dolma gibi. Hepsi kendi ürünümüz, kendi yapımımız.
Elinize, emeklerinize sağlık.
Sağ ol. Şöyle size küçük bir hediyemiz.
Sağ olasın ablam.
Güle güle kullanın.
Sepetçilik bizim de eski dedelerimizden gelen bir unutulmaya yüz tutmuş. Şu an tabii çok yapmıyorlar da.
Evet.
Onlar da sepet örerlermişti.
Bura hala çok yapıyor. Köylerde kışın yaparlar.
Ya ne güzel. Burada hala devam ediyor sepetçilik.
Hala devam ediyor, evet. Dükkanlarda da var. İleride eğer gezerseniz görürsünüz. Güle güle kullanın.
Sağ olasın ablam. Kolay gelsin. Hayırlı işler.
Gelin gel testini buradan doldur. Al Fadimem, bal Fadimem, yanakları gül Fadimem. Uyan uyan sabah oldu, namazını kıl Fadime.
Selamünaleyküm.
Uyan uyan sabah oldu, namazını kıl Fadime.
Sağ ol dayım. Sana da kolay gelsin.
Selamünaleyküm.
Sağ ol dayım.
Allah'a emanet olun. Dayılarım, görüşürüz. Selamünaleyküm.
Selam dayım.
Dede nasılsın?
Allah'a bugün şükür olsun. Çek karımı çek.
Nasılsın, nasıl gidiyor?
Gayet iyi gidiyor.
Çorum İskiliplisin.
İskilip, Çorum İskilip'te.
Hangi köy?
Kuzköy.
Ulusköy.
Kuzköy, Kuzköy.
Kuzköy.
Kuzköy. Lan Yaş 87.
Yaş kaç oldu? 87 maşallah.
Ya.
Nasıl gidiyor?
Gayet iyi gidiyor, Allah'ımın gününe şükür olsun.
İyi, Allah iyilik versin.
Cümle Müslümanlara.
Amin dedem, amin.
Amin, sağ ol dayım.
Ben de Ankara'dan geliyorum.
Oh iyi.
Dedim Çorum'u gezelim.
Gayet iyi dayım, gayet iyi.
İskilip dolması yiyelim. Dün yedik.
Oh.
Sağ olsunlar, misafir ettiler.
Evet, evet. Ne olacak ya yalan dünyada? Ya.
Biz de geziyoruz.
Sağ olun da gezin, canınız sağ olsun.
Köy köy, Adım adım Anadolu diyoruz.
Tabii, tabii, tabii dayının iyi. Sağ ol dayım, sağ olun, Allah razı olsun.
Sen de sağ ol dedem. Görüşmek üzere, Allah'a emanet olun.
Sağ ol, Allah razı olsun dayım.
Selamünaleyküm. Dayım nasılsın?
İyiyim dayım.
İyi, Allah iyilik versin. Nasıl gidiyor hayat?
İyi, Allah'a şükür.
İyi.
Hayat bize güzel.
Dedem sen nasılsın? Nasıl gidiyor?
Dünkünden beş fazla.
İyi, çok maşallah.
Allah daha iyi etsin.
Yaş kaç oldu?
He? 60'tan bir fazla.
61 mi?
He.
Maşallah. Zımba gibisin.
64. Allah'a şükür.
Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hocam seni bir tanıyabilir miyiz?
İsmim Şerif Balcı. İlkokul öğretmeniyim. Çorum İskilipliyim. Yaklaşık 20 yıldır da İskilip'te çalışıyorum.
Maşallah. Seni bir tanıyabilir miyiz abi?
Ben matematik öğretmeniyim. Kızım İmam Hatip Lisesi müdürüyüm. Yaklaşık 7 yıldır idareciyim İskilip'te. İskilip Afatyaka köyündenim. Bu şekilde.
Maşallah. Hocam İskilip'in tarihinden biraz bahseder misin bize?
İskilip çok eski bir yerleşim yeri, yerleşim bölgesi. Türkiye'de bildiğimiz kadarıyla ikinci ya da üçüncü sırada belediye olan ilçelerden bir tanesi. 1876 tam hatırladığım kadarıyla.
Birinci Meşrutiye'nin ilanı.
Evet.
Bayağı bir eski ilçe, yerleşim yeri.
Bayağı eski. Yani İzmir'den sonra olan bir yer yani belediye olarak.
Ben de Ankara'dan çıkış yaptım artık. İlk olarak da ilk sayılır.
Evet.
Çorum'a geldim. Çorum İskilip'e geldim. Tabi buranın da eski bir geleneği olan İskilip dolması.
Evet.
Onun da tadına baktık. Düğünleriyle, gördüğüm kadarıyla düğünleriyle, geleneksel yemekleriyle bozulmamış. Eskiyi bir nebze de olsun hatırlatıyor.
İskilip eskiyle yeni bir arada yaşamaya çalışan bir küçük bir ilçe. Yani dolma çok önemli bir bizim için kültürümüzde. Yemeklerimiz yani düğünlerimizde olmazsa olmaz. Uzun.
Düğünde, cenazede, dernekte gerçekten o şey çok güzel.
Evet.
Gelenekler unutulmamış. Hala da devam ettiriliyor.
Bir de bu dolma olayı sadece bu yöre olarak İskilip'te var. Yani komşu ilçelerimizde bile yok.
Gerçekten çok güzel.
Evet.
İskilip'in o şeyini çok sevdim.
Sizi ağırlayabildiysek, sizi memnun edebildiysek ne âlâ bize.
Tutkunluğunu. Çok memnun oldum.
Evet.
Açılışı yaptık. Artık gezen adam Ankara köyleriydi. Tabii önce Çamlıdere'den başladım ben.
Yani
Gezen adam bir yerde bağlı değil. Yani bütün Anadolu, bütün Türkiye.
evet.
Bakalım inşallah Rabbim neler gösterecek.
İnşallah. Evet, çok güzel.
Çorum'dan başladık.
Allah yolunuzu, bahtınızı açık etsin.
Amin hocam inşallah.
Biz tanıştığımıza çok memnun olduk. Gerçekten sizi gördüğümüzde yani dedik tanıdık.
Ben de çok memnun oldum.
Dün akşam bulunduğunuz o ortamda çok hoşumuza gitti.
Çok sağ olun hocam.
Evet.
Amin hocam inşallah. Daha da güzel içerikler yapacağız.
İnşallah, inşallah.
Davetlere icabet edeceğiz.
Evet.
Şu an her yerden bir davet var. Bütün beldelerden var. Tabii imkanlar doğrultusunda, zaman doğrultusunda her yere ulaşmaya çalışacağız.
Evet.
Allah'ın izniyle. Bakalım neler göreceğiz daha. Neler güzellikler göreceğiz.
Allah karşınıza güzel insanları, yüreğiyle, bahtıyla güzel insanları çıkarsın.
Amin hocam inşallah. Sevgili dostlar, Çorum İskilip gezimizin sonuna geldik. Harunköy'de bulunan Nur Hanım'ın ailesine konuk olduk. Kendisi de burada, çok teşekkür ederim.
Rica ederiz, her zaman bekleriz.
Burada geleneksel, yöresel adetlerine tanık olduk. Doğal köy hayatının içinde huzur bulduk. Çok da güzel anılar kaydettik. Nur Hanım'ın ailesine, İskilip Belediye Başkanı İsmail Çizikçi Bey'e, tüm İskilip halkına ayrı ayrı teşekkür ederim. İskilip Belediye Başkanı da kendisi burada olmamasına rağmen bizimle uzaktan ilgilendi. Başka bir serüvende görüşmek ümidiyle hoşça kalın, sağlıcakla kalın.